Evet. Çekiyoruz abi. Çekiyoruz. Hadi bakalım. Ufak bir şey.
Vay. Yok be. Bazen çok zorluyor.
Evet, Mustafa abimiz. Balığı çekiyoruz. Evet, şimdi basıyor. Bu tarafa döndürebilir misin başımın üzerinden? Ya da dur, döndüremeyecek.
А я снимаю.
Arkaya doğru çık yine arkaya doğru.
Давай, в принципе, одной рукой могу помочь.
Evet.
Что ты так легко ты его тянешь?
Evet, geliyor.
Evet. Снимай, снимай.
Снимаю, снимаю, снимаю.
Gelsin, ben alırım. Kaldırma, oldu mu?
Tamam.
Dur. Gelsin. Kafayı kaldırma. Kafayı kaldırma. Kafasını kaldırma.
Tamam.
Yuhuu!
Так, красавец.
Evet.
Зачет.
3 kilo civarı bir akya.
Ne yapıyoruz?
Ага.
Bırakabiliriz. Alabiliriz. Karar sizin.
Что, отпускаем или еще будем искать?
Şunu kur. Heh, tamam.
А? Ну чего?
Все заснято.
Buna.
А чего?
Что, берем?
Evet, balığımızı aldık. Güzel av oldu. Tebrikler arkadaşlar.
Eyvallah. <laughs> Hoş
Evet, atar atmaz geldi hemen.
Да.
Давай.